Merhaba, ben Mert Tünologil, Erfat Makine Satış Direktörüyüm. Ee, bugün buraya Çin'deki lazer kesim makineleriyle ilgili olarak üretim partnerimiz JQ Lazer firmasının fabrikasına e, üretimini gerçekleştirdiğimiz boru lazerlerimizden Constructor 14050 HTS modelinin üretim sonrası teslimatını gerçekleştirmeye, kalite kontrollerini yapmak için gelmiş bulunmaktayız. Burada gördüğümüz model Bizim yapısal çelik, ağır çelik konstrüksiyon sektöründe kullanılan ağır hatta profillerin e, lazer kesim teknolojisiyle kesimlerini yapmak için ağır boru lazer modellerimizden bir tanesi Constructor modeli. Şu anda burada görmüş olduğunuz kısım makinenin yarı otomatik besleme sistemi. Bu yarı otomatik besleme sistemi genel olarak rakiplerimizden en farklı olan yanı zincirli mekanik bir yapı vasıtasıyla makineye hassas ve kontrollü bir şekilde malzemelerin yüklemesini sağlamaktadır. Burada gördüğünüz makine 3 aynalı bir e, malzeme taşıma teknolojisine sahip. Makinemizde açılı kesim ünitesi bulunmakta ve kaynak ağzı işlemlerini kolaylıkla yapabilmektesiniz bu sayede. Buradaki alan e, operatörümüzün güvenle e, girip malzeme kesim işlemlerini yapabileceği, programlama yapabileceği çalışma alanı. Bu alan içerisinde makinenin kontrol sistemi ve e, makinenin kamera vasıtasıyla çalışmasını inceleyebileceğiniz alan. Burada gördüğünüz şekilde makinemizde bocinin açılı kesim kapası kullanılmakta. Görmüş olduğunuz çıkıştaki ilk taraf kısa parçaların kesimlerinin, ıskarta parçaların ve kısa parçaların kesilip boşaltılmasının yapıldığı otomatik boşaltma alanı. Yine çıkışımızda e, zincirli yarı otomatik boşaltma sistemi bulunuyor. Makinemiz e, iş güvenliği ve CE direktifleri doğrultusunda tamamen CE şartlarına uygun gerekli ışık bariyerleri ve çit sistemine sahip. E, herhangi bir iş kazası olmaksızın operatörlerin ve üretimin kazasız yapılmasına olanak tanımaktadır. Burada gördüğünüz makine e, videomuzun başında söylemiş olduğum gibi ağır çelik e, sektörüne yönelik modellerimizden yalnızca bir tanesi Constructor modeli. Bu modelimizin dışında farklı ihtiyaçlarınıza yönelik farklı modellerde üç aynalı e, boru lazer modellerimiz ve geleneksel iki aynalı ihtiyaçlarınız doğrultusunda farklı sektörlere yönelik ofis mobilyaları gibi makine üretim firmaları için ve farklı sektörlere yönelik birçok farklı modelimiz bulunmaktadır.